Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Son sahnenin olaylı bitmesi ve Seyran'ın o yemeğe Ferit'ten habersiz gitmesi Ferit'i çok sinirlendirecektir arkadaşlar. Bu durumda Kazım da Seyran'ın arkasında durmayacak. Çünkü Ferit Seyran'ın kocası. Böyle yapması hiç hoş değil arkadaşlar ve haber vermeden gitmesi büyük bir hatadır. Efe'nin de kolay bir olmadığını düşünüyorum. Kolayca Seyran'dan vazgeçmeyecektir arkadaşlar. Bu arada Kazım Ferit'le Pelin'in ilişkisini öğrenecektir. Olaylar karışacak. Boşanmaya gibi gelip çıkacak arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.